Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün League of Legends'a girdim. Urf oynayacağız. Urf'ta Aatrox geldi bana. Dedim bir videosunu çekeyim. Urf'ta çok güçlü Aatrox. Epeyden de video gelmiyordu. Benim adam niye base atıyor ki? Erken attım ya. Benim adam atlasa biraz. Benim eleman yardımcı olmuyor. Çok iyi. Ah be. Ya bana çok aşırı slow veriyor şu eleman ya. Hadi be, yardım et. Yardım edeceğim mi kardeş? Abi bizim Zeke ne oldu? Zek. Zek ölmüş.
Bana kaptırdığın
İki kişi ölmüyoruz diyor. Nasıl ölmüyoruz? Bu ne biçim bir Türkçe ya? A1 mi? Zek AFK kaldı galiba. Gelmiyor. Tapa gidiyor yani. Niye böyle arızalı tipler geliyor bize ya? Zek kafan mı güzel kardeşim senin ya? Sabah sabah var ya. Bunlar adamı çileden çıkartır ya. Bak şuna şuna. Şuna şuna. Bak Zek'in gelme amacı yok yani şu an. Burada olmasının bir anlamı yok. Kaçacak abi o adam ya. Çektim onu. Hadi lan yap bir şey. Tuttu beni adam ya. Çıkmam lazım. Bug falan var herhalde. Bu kadar düşük FPS almamam lazım. Abi ya nasıl kaçarsın sen be? Çok slow yiyoruz ya şu şeyden. Merkür alacağım ben bu maç. Kesin yani. Abi sen nesin ya? Bu ne kardeşim yani? Nasıl bir stun atıyorsun? Şimdi bana yine stun atacak kesin Brand. Şeye atladım ya. Hadi lan. Ya ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ne olur, ne olur. Allahu Ekber. Lan oğlum. Var ya. Kararma bitti. Yok arkadaş ya. Çok CC var karşıda. Bir de üstüne adamın ölüsü bile hasar atıyor. Gerçek hasar. Burada adam var kesin. O E neydi ya? Ananın nikahı kardeş. Bizim adamlar ölecek orada şimdi ya.
Karma.
Zack'in girişe bakar mısın ya? Bir de flash atıyor tutturmuş gibi E'yi. Leona yapma. Ah be, o nasıl attı lan o flash'ı? Bir de görmüyor daha beni. Abi o kim vurdu bana o kadar ya? Kule vurdu, kuleye öldük. Ama senin şerefin yok ya. Vallahi yok ya. Şunu bak hala yaptığına. Geber la. Ya kapşak. Lan. Çok hareketli ya Çar. Allah'tan bizim Çar da hareketli. Urf'ta. Buraya biri gelecek ama. Öl öl. Ya benimdi lan o kill. İkinci kuleyi de alırsak bayağı bir gold olacak takımda. Şimdi ulti basacak Brand kesin. Çıkalım da ya. Maç bitmesin. Öldü Brand.
Abi şunun W'su var ya, yani rezil bir skill ya. Hani insanı çileden çıkarıyor. Çok iyi. Base'de hemen kana susamışı da alayım. Kana susamış olsaydı demin o düz vuruşa şu pasife attığım anda bak işte yaptığına bak adamın. Atlayabildiğim kadar yakına atlıyorum. Aha. Akali'ye baksana yine mid push. Başka bir şey yaptığı yok zaten adamın. Bir de itip itip geri çıkıyor. Ya abi bu duvarlardan geçiyordu aatrox. Ben mi geçiremiyorum artık? Ejderhayı alalım. Burada adam yok herhalde. Görüş yok. Ah be. Abi bu Kog'Maw'ın slow'u ne ya? Var ya adamı öldürtüyor ya. Onu ben alayım. Tek atıyor lan bizim karma. 5 eşya olmuş adam. Ah be abi bu slow var ya beni bitirdi ya.
Oğlum vursanıza lan. La la la. Hah tamam. GGVP tabii daha yeni mi görüyorsun? Bitirmeye yak bence de. Sal ya sal. Ejderha alalım. İzleyelim. Son eşya ne alsam ki ya? Ölümün dansı gider bence ya. Vahşi Hydra da alınır da gerek yok ya o kadara. O kadar da can çalmaya gerek yok. Zaten bayağı var üzerimde. Kararmadan geliyor, bundan geliyor, Malmortius'tan da geliyor. Abi Luden'li karma ne vuruyor öyle ya? Luden de değmiş. Gecenin kıyısı almış. Tek tek falan alsaydı demek ki daha çok vuracaktı. Ah be Zek, ah be. Keşke şu E'lerin tutsa da. Abi Pogma falan uzaktan çok vuruyor ya. Yakına girmemiz lazım bizim. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ah be. Burayı alayım da bir görsün bunları ya. Hak etti yani. Almayacaktım da inhibitörü. Durmadan. Abi menzilde bir şey yapamıyoruz ya. Menzil olarak üstünler bizden. Bir de Senna falan var ama. Akali yine mid push. De gelecek mecbur buraya. Aha. Ah be lan. Var ya tutsaydı. Aha öldü lan. Akali.
Ayakkabıyı satıp şey de alabilirim ya. Belli olmaz. Karabalta da gider ya da Vahşi Hydra da alınır da gerek yok.
Beş para etmez bedenlerinizi paramparça edip dört bir yana savuracağım.
Doğdum bunlar. Oo, bunların doğmasına çok var ya. Çık. Çık da bitmesin. AFF verdiler.